Evet, selamlar millet. Bugün Valorant'ta bir challenge yaparak oynadım. Bundan sonraki Valorant dereceli videolarında böyle yapmayı düşünüyorum. Bu videoda dört üçte oynadım ilk defa. Bakalım nasıl oynamışım, onu göreceğiz. Bu arada yapacağım challenge'lar için sizin de fikirleriniz önemli. O yüzden yorumlarda aklınıza gelen challenge'ları yazmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bye bye. Peace. I can flash.
You have, you have flash?
Yeah, come. He's close, he's close.
Heaven, heaven.
I'm gonna flash for you, go.
Heaven dead.
Uh, you play, guys. They are planting. Helal.
Nice guys, let's go. Yalnız adam kaybetmedi. Tertemiz. Aklını aldım o Jett'in.
Go be. İki bende, iki bende var. Yine de Jett'i vuramamışız ya.
Evet, bilmeyenler için Jett geçen oyun karşımıza geldi. otuz vurdu ve bizim takımda da çok böyle kötü diyebileceğimiz <laughs> oyuncular vardı. Şimdi o Jett'in aklını alacağız.
Helal. dört üç mü yoksa?
Şefim dört üç.
Smoke, smoke bence.
Phoenix diyorum sana ya.
elli beş vurdum Jett'i.
Main with shotgun.
Heaven. Heaven.
One heaven, one C T.
Abi basamadım ki hızlı. Sağda sandım, soldaymış ya. kırk otuz.
Jett is one H P bro. Jett is one H P. Last one H P.
Heaven bir türlü peeklemedi kanka. C T de gelmedi önüme. Pushlamam gerekiyor gibi düşündüm.
It's okay.
Böyle bir timing var mı peki dünya üzerinde?
Aynısını ben de yaşadım. Rampayı bırakırken rampa. Helal, çok iyisin.
Minus, minus one forty Jett.
Low.
Can you wait a bit? I'm using ulti. three, two, one. Okay. It's okay. Uh, we can't go there right now. I killed the Kayo. But yeah, Brimstone dead. Side is clear, bro.
Alamıyor.
Side is clear.
Win. One behind.
Not behind. I have alarm bro.
Nice.
Bir Vandal alıp bir operatör alıyor ya sende.
Baba, mixed game style diyorum sana.
dört üç deneme. <laughs> Tamamen dört üç deniyor gibisin şu an, bir şey değil mi?
<laughs>
Her silah alıp alıp deniyor. Sonuncu kill'de Şerif'le alsam mükemmel olmaz mıydı?
Ay ay.
<laughs> Nice one. Kayo was there. Also, maybe ups. Can you? Oh, nice bro. Uh, I can't pick them. Sage, can you revive? Sage?
Zar zor vurdum.
Two heaven, two heaven. Jett. Jett.
Ah be oğlum.
Nice try ya.
Gitse.
I don't think so.
Rafters.
Keşke main'den peeklese ya. Niye buraya geldi ki? Bari. Ö.
Nice aim bro. Well played. You're so good. Abi iki oyun üst üste yine toksik ve kötü oyuncular geldi.
Vursa var ya, zaten elli can.
Ya toksik sen iyi oyna bari, anladın mı? Yani toksik olup kötü oynama hakkın yok yani. Ve yine karşıdaki Jett free win alacak bizim takımımız kötü diye. İnanılmaz ya. Matchmaking düzelecek diyorlardı da hiçbir şey düzelmemiş abi.
Evet, tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim şimdi.
Hiçbir şey düzelmemiş ya. Defansı alırız ama ya.
May maybe both main.
Где-то.
Nice guys.
Door main.
Nice guys. Well played. Well played.
Yes.
Something there.
Nice. Cypher mid. Let's go. Come.
Минус шестьдесят три.
İnanılmaz gitmiyor.
Bir şey diyeyim mi? Gitmesi gereken gitmeyip böyle ateş, bilmiyorum.
<laughs> Gitmemesi gereken gitti.
Nasıl biliyor musun?
Garip bir şey oldu.
Evet evet. Böyle bacağını şey yaptın, cross aldın.
Değil mi?
Bir an side yaptın o şey.
<laughs>
<laughs>
Это say.
Okay, we coming. Sage, you can chill. Evet.
A mı geliyor?
I'm using ulti. Can someone go ramps?
Initiated. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Care C T, care C T.
Party's over.
What's that?
Nice. Oğlum dört üçe geçince aim D L L gibi titrettim.
Ama var ya.
Şakasız bir geliyor. <laughs>
Is it one of the operator?
Bir titretme şeyi geliyor, garip.
B'ye git.
dört üçte Vandal daha iyi gidiyor gibi ama adamı zor görüyorsun.
Ama yağmacı bilmiyorum. Yağmacı oynaman gerekiyor dört üçte falan. Bak, dört üçün falan şeyini güzel biliyor musun?
Yağmacı bayağı güzel.
Hani böyle gap'li cross'lar var ya.
Aha.
Onları kullanınca harbi güzel oluyor böyle. Hissiyatı falan aşırı iyi.
Yeah.
Evet evet, yanlara doğru geniş böyle.
Evet evet.
Fire in the hole!
Ey ey.
Okay.
Can't use that.
One mid.
Careful now.
Breaking wall.
Heads up.
One main, one main.
Rams, Rams.
Where?
seksen Kayo. Geri dönüyor. Pushlayabilirsin orada.
Be slow, one H P.
Bence mid'e gittin. Duvar kırılınca. Aha. Backside. N T. Ben camı açsam otuz vuracağım şu an. O kadar sıcak. Allah'ım bana güç ver.
Klima yok mu şu an?
B some.
Something B, something B.
Don't know walls.
Okay, go well.
Can't use that.
Bro, I can't use anything. I can't use anything.
Enemy.
Two more. Two more.
İki tane gitti mi bari? İki tane mi vurdum?
Second res.
Nice. Resing, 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 resing. Push. Helal. Nice.
Careful now.
Wait.
One down.
<laughs> Hayda, bir kill daha.
Peek with me, peek with me, peek with me.
I'm blind.
Can't use that.
One China, one main.
One on B, one on B, one on B, only on B side Brimstone.
Come on, let's go.
Side or C T, C T.
No charges left.
I hit hundred on Brimstone. So many Jett.
Maybe C T.
Guys, box, box, is that?
Use Chan.
Az kaldı söylüyorum.
Onun kim?
Helal. <laughs> Sen de kafanı dönüyor musun Pikey gibi böyle?
Yok. Bizde kafa sabit.
Ya.
Önüme gelecek ya. Pıt koyacağım çocuğu bak. <laughs> On <laughs> Ama bir şey değil mi? Şuraya bakıyorum. Adam beni görmemiş ve hani o kadar beklemiyordum ki. Bekler misin kanka döndüğünde orada olmasını?
Bir şey değil mi? Çocuğun buraya gelmesi de garip değil mi? <laughs> Buraya geliyorsun ama.
Çok garip işte, hani o kadar o kadar zaman geçti ki.
Wait bro.
Nice bro.
Nice. Um,
Owen Smith.
you got the Jets. Go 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 go. Go push them.
Mid probably.
He's, he's still mid. I hit eighty. He's on sour.
I know exactly where.
Nice, G G. Bak tokatlayacağım dedim Jett'i. Oyun başı seni yeneceğiz dedim. Yendik. Onlar da on üçe dokuz yenmişti. Biz de on üçe dokuz yendik. Tokatladık.
Bu arada bir şey mi? Gerçekten on üçe dokuz, on üçe dokuz.
Let's go.
Hadi bakalım. Let's go.
C S'de full dört üç oynuyordum.
Ben de öyleydim ya C S'de. What? Bu adam trollüyor kanka galiba.
Let's go see. One C, one C, one C.
Backside, backside.
Shock dart coming. Don't let, don't let.
Get a plant. Oh my.
Bekle kanka, yüz elliyim ben.
Vurdum bayağı ona. Helal. Jett, Jett'e vurdum, Jett'e vurdum.
İkimiz de low'uz kanka. Ben de çıktım, ben de çıktım.
Beni biliyor. Piklemem lazım.
Sen sıkınca ben çıkacağım.
Um, sucked.
Helal oğlum.
Let's go boys.
Kanka adam bıçak atıyordu, tamam mı? <laughs> Alt tab olmuş, vurdum.
Alt, alta birmiş.
<laughs>
<laughs>
So Vice using F.
Bro, your mic.
Bro, can you your mic?
Your mic is
Blocking sight.
Your mic is deserting man.
<laughs>
Türk olduğu nasıl belli oldu kanka?
Değil mi? De onu diyecektim yemin ederim.
I'm flashing side. I can.
No plan.
Jett grounded.
dead.
Do you have heal?
Yeah, yeah.
One more short, one more short, guys.
One heaven.
Ya Kaya ne yapıyorsun kanka ya?
Bu ne? Prefire atıyor.
Your fault. Eyes down.
dört üç çok basık geliyor ya. C S'de öyle değil de. Değil mi? <laughs> Cem ya şimdi dört üç.
Nasıl yani? Do you, can you go see guys now? They are playing a lot on A. A and B.
I'm gonna walk C.
Yeah, one hundred twenty.
Don't need to.
Go guys.
Night night.
I'm
Nice, love that.
City.
blind, blind.
Nasıl ya?
Maybe behind, maybe behind. Side, side.
Oh, sucked.
Nice. Nice kanka.
Alırız ha. Hadi oğlum.
Alırız alırız. Can we go A but slow?
Azıcık alırsam.
Kanka sen short'a tut.
If you take orb and plant, you have ult, Sage.
Yeah, yeah.
Let's pick long but don't run please.
I'm waiting for smokes.
They come close guys. Droning, I destroy drone.
Careful behind.
I'm smoking, I'm smoking.
Okay, nice, nice. Go, go back. At least three there guys, I think. We should go see now.
Maybe push.
Go see, go see.
Ben kaldım yine burada.
Don't stop, go see. About
Helal kanka.
Back side, nice.
Wall raised. Your duty is not over. Blocking sight.
Oh, garage.
Enemy kill.
Maybe long. Sova pushes A.
I'm looking long. Sova City. Uh, two city, two.
Two C T minus.
Bro, maybe peek with me. Maybe double door, maybe double door. Dönüyor double door bence. Ben orada adamda shot'ımı istemişim, kimse peeklemiyor, garip. Benim silahım yok.
Nice.
Let me go first.
Yeah, let's go now.
They coming A?
Tell me about your. Behind, long, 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 long.
Of ne vurdum be.
Heaven probably.
Take weapon, Jett.
Heaven.
Heaven, right side.
Last one down.
Oo. Alalım şu oyunu, evimize gidelim şefim.
Hadi bakalım. Yeah. Oğlum nasıl duyamadım bilmiyorum. Buradayım.
Neyi duymadın? Ulti mi duymadın?
Omen buraya ulti atıyor. Gelmiyor sesi ya. Ama ona fileyi bir koymuşum şefim. Üf.
Ay.
Harbi Jamolokko fileydi yani kanka.
See?
A lot B, a lot B. Uh, C.
Nice kanka.
On side.
Coming double door.
Backside, backside.
Push. Close city.
Push kill.
Ah.
Ya adamı yüz on vurmuşum kanka. doksan da buna vuruyorum. Windows'a baksana kanka, pushlayacağım midden.
Tamam.
Flashları falan yok zaten. K O da atarsa artık yani yeni mouse'una elveda.
Balon atacağım direkt window'a.
Yo atma bir şey.
<laughs>
Barrier.
Ok geldi. Kıramam oku, sana şey bakıyor.
Steps A.
Okay.
Kanka vuramadım ha. İnat <laughs> harbi vuramadım.
A O A long, A O A long.
For you.
One more middle. Omen middle.
Don't leave C, don't leave C.
One T P, one T P.
Yikes. Blocking sight.
One B!
Three.
Last was me. I don't know, he's maybe A now.
Short, short.
Let him come. Bırak gelsin.
Geldi kanka, kör ama adam, dikkat et.
Hele. No yok.
Silah atsana.
Atamam, armor'ım yok.
Ultiyle oynarsın.
Ya da öyle yapayım ha. Ultiyle de ne oynarım var ya. Ay. Gel gel balon atayım. Sage, can you slow here? Şakacı smoke attım oraya.
I think it's A. I think it's
Ey ey.
Döndüm kanka.
Cypher mid.
Side'a gireceğim ben direkt.
inside, inside.
Ya. Ya. Kanka nasıl üç kişi öldük ya?
Give me no charges left.
Ah.
Kanka A'ya çok fazla cage ve smoke geliyor long'dan. Bilmiyorum bakabilir misin de. Nereden bakmak istiyorsan bak.
Ben C'den oynuyorum ki.
Okey.
Bir de nereden peeklesem ki? C'ye gelmediler bayağıdır, gelebilirler.
Bak bak sen, yok ben A'da A'ya gidiyorsun zannettim seni o yüzden.
K O, can you break uh, Sova Zero? I think he's gonna arrow here.
He won't, he will not arrow, he will not arrow because I use my
Sova drone atıyor short'tan.
Okey okey.
C. To C.
I think they will go back to A.
Okay.
Smoke A.
Yeah, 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 yeah.
Kal içeride, kal içeride.
Side, side.
One long.
Eyes down.
In corner, short.
Blocking sight.
Defuse. One long. I'm, I'm holding long.
One short.
Long. Nice.
Nice.
It's gonna be A I think guys.
Spike drop A short.
A long a lot.
Step step.
Helal oğlum. Çok iyisin ya.
More sides.
Çok iyisin oğlum ya. Well played guys.
Last short. Nice.
Baba benimle fightlayamazlar ya.
Şarkı diyorum geri döndü. Baba adam göremiyorum. M V P gitti senin yüzünden.
Bro, can you tell me why I can hear short?
Ben niye C oynuyorum ki? Adamlar C gelmeyecek.
Kal kanka, yine de gelebilir, belli olmaz. Geliyorlar çünkü C'ye. Aldılar bir iki el çünkü.
Maybe inside short or inside long.
One uh, Gareth. Cypher was Gareth.
Yeah, one mid, one mid.
They're the old.
Do you have knife?
Yeah.
A knife, knife it somewhere. We need info, bro.
Omen lurking me.
One C long timing'e bakar mısın?
Can you... Is C split, is C split.
I flash inside, wait.
They're gonna rotate to A guys. He saw me opening. Go A, go A. One go A. Beni gördü kanka adam.
I'm rotating A. You can stay, K O.
Long, long, long.
Long.
Bro, ace, ace, ace.
Helal.
All short, all short. One long. Two short. One short.
Son mermide falan vuruyor kardeşim.
Şefim nasıl okudum oyunu ama şefim.
Nice guys. Ya hayır, son mermide de vurmasın be kanka ya.
Değil mi?
Man, you are a big brain, Reyna.
Thanks bro.
Al işte. Yine hakkımız yendi.
Tüm övgüyü aldık. <laughs>
<laughs>
I wall and
Ben normalde side side gezerdim de şu an sen Allah'tan vuruyorsun.
Get out of my way!
Something.
I'm pushing C.
breaking the wall.
Let me
Hey, smoke B.
Night night.
Helal oğlum lan sana. five v three guys.
I have knife in one.
Nice.
One more here.
Nice.
Last B, B, B.
Nice. G G.
G G guys.
G Oh. Oh be.